Artık biriktirdiğimiz parayı saymadan öğrenebileceğimiz bir sistemimiz var. Şimdi şöyle atalım. Ben bütün paraları buraya tanımladım.
Sıfır yazıyor oğlum bunda.
Ne sıfırı ya?
Abi sıfır yazıyor. Parayı koymadık çünkü. Sakin olun, para burada. Şimdi bu kutu aynı zamanda para sayma makinesi. Bunları buraya atıyoruz. Atıyoruz.
Vay.
Derken yani attığımızı göster.
Koy bir sayalım ne kadar paramız var.
Koy abi şöyle. Attık. Bakalım.
Yalnız para doğru, ben dün saydım.
Allah Allah. Dur bakayım. Al bakayım onu oraya. Hani nerede benim param nerede? Benim paramı niye göstermiyor?
Abi ne yapıyorsun? Bozuk para ne o ya?
Niye bozuk para deyip geçme bozuk param. Ben bozuk paramı geri verin.
Şş, hadi bırakın tatavayı. Daha yapacak bir sürü işimiz var. Bu parayın acilen artması lazım. Kaptanın sağlığı her gün daha kötüye gidiyor. Hadi, hadi oyalanmayın. Herkes işinin başına. Hadi, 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 hadi.
Ya bunca işin gücün arasında bu daveti nereden çıkardın muhtar Allah aşkına?
Kızım muhtar değil Şehriban, oğlunu sana yamacağım diye sabah 9, akşam 5 kadın mesaide ne yapacağım?
Vallahi hiç inanmak istemiyorum yani.
Yani inan inanma. Ceyhun sana artık düz de yazmıyor. Şiir <laughs> yazıyor.
Tabii sinemaya davet edince ondan hoşlanıyorum gibilerinden filan sandı herhalde.
Kızım gibisi yok diyorum. Direkt ya, direkt.
Of ya Yaren, Ferdi de trip atıp duruyor. Neymiş dövüşe gelememişim filan. Ya Ceyhun dövüşe gidecek zannettim ben, o yüzden onu sinemaya çağırdım.
Bak alıngan Ferdi benden duymuş olma ama bu Ferdi'nin tersi çok pis, sakın duymasın ha.
Kimden duyacak Yaren, sen biliyorsun bir tek. Kandemir abiye de Serpil'li olduğumu söyledim.
İyi tamam ya, biz bu akşam atlatalım da gerisi kolay.
Ya babama da gidemedim.
Kız babam ne yapıyor onu soracağım.
Ne bileyim iyi diyorlar ama geçen sefer de öyle dediler, sonra hastanede aldık soluğu. Bilmiyorum.
Kızlar, o aşağıdaki marketten mi aldınız o domatesi, biberi, patlıcanı? Aa, Charleston mu o? Onun dansı da olur ama siz en iyisi kızartmasını yapın.
Yok yok Servet abi, dolma yapacağız biz.
Ben yiyemiyorum çünkü bana dokanıyor. Kolesterolüm olmuş 452. Lise numaram da 452 idi. Şu Allah'ın işine bak, ne tesadüf ya, iyi mi?
452 Servet, otur 0.
<laughs> Ya kızlar, benim kartta puanlarım birikti. O nalet marketçi vermiyor. Benim yerime bir mail çekin de ya Allah aşkına, ben teknoloji özürlüyüm, beceremiyorum. Sevaptır be yavrum.
Tamam tamam biz hallederiz Servet abi, dert etme sen. Hadi.
Duyuyor musunuz? Şar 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 sifon sesi, sifon kaçırıyor.
Vallahi sifon kaçırıyor, ben de aklımı kaçıracağım. Bir türlü yaptıramadık şunu ya. 3 işemede bir kullanıyoruz, çekiyoruz sifonu. Yine 80 lira geldi su faturası. Haberlerde dinledim. Orman yangını çıkmış. Su bulamıyorlar söndürmeye. Sonra da bu arazi orman vasfını yitirdi diye çık rezidansı, kondur villayı, yap siteyi. Orman vasfını yitirmez. İnsan vasfını yitirir, insan. Ha, bunu sokun kafanıza. Ne oluyor ya?
Afiyet olsun. Ortağım, işler kesat.
Kesat tabii ya. Sana kaç kere dedim şu dükkanda lahmacun yapalım, Adana Urfa koyalım dedim. İşin gücün Şangay. Ayrıca sen kesatı ne ara öğrendin lan?
Geçen Yaren'den duydum. Kesat yanlış kelime.
Yarende yanlış olmaz. Kesat şey işte. İşte sinek avlıyoruzla aynı şey.
Sinek?
He sinek. Oğlum uçar ya bız bız bız. Çitler öldürürsün. Hani o kadar iş yok ki dükkanda. Onunla uğraşıyorlar, sinekle uğraşıyorlar anlamında.
Anladım.
Emin misin?
Evet.
Hadi ben kaçtım.
Ortam nereye? Kasayı bırakma.
İşine bak işine.
Ho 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 ho.
Ay, aman sakın bayılmayın lütfen.
Hoş geldiniz Umay Hanım.
Hoş bulduk.
Ne alırdınız?
Ha, bugün karnımı değil, ruhumu doyurmaya geldim Şanlı Bey. Bana meditasyon yapmayı öğretir misiniz?
Ho!
Şadan Helvacıgil, Ponzi Saadet Zinciri'nin kurucusu. Saadet Zinciri bir piramit sistemi, kâr üzerinden bir matematiği var. Piramidin altındakiler bir gün üste çıkıp kârdan pay alacaklarını sanarak paralarını bir üstündekine veriyorlar ama en üstte hep Şadan var. Kayıt mayıt yok. Elini verdin, koluna geçmiş olsun.
Belli mi abi peki kaç para toplamış bu?
Belli değil ama sağlam bir istihbarata göre paralar sadece Şadan'ın bildiği bir yere gömülü. Kardeşlerine bile söylememiş şerefsiz.
Ya herif.
Bu var ya kesin hayırseverdir ha bir de.
Abi dolandırılanlar arasında ismini açıklayan 73 kişi var ve söylediklerine bakarsak neredeyse hepsi son paralarını vermiş Ponzi'ye.
Allah Allah. Ya abi yani benim beynim basmıyor. İnsan nasıl bütün parasını güvenmediği, tanımadığı bir adama yatırır ki?
Ve şaşalı geceler düzenliyorlar, umut pompalıyorlar, işsizler de kanıyor.
Vay arkadaş ya. Sen fakir fukarayı dolandır, sonra da elini kolunu sallaya sallaya dışarıda dolaş ha.
9 aydır tutuklu yargılanıyordu. Dün tahliye kararı çıktı. Güvenlik gerekçesiyle hapishaneden yarın çıkıyor.
Güvenlik gerekçesi dediği yurt dışına kaçacak teknesini ayarlattı bile.
O zaman motordan su kaçıracağız abi. Herif gitmeden bizim bu işi halletmemiz lazım.
Aynen. Ne yapıyoruz abi?
Bu kendini çok zeki sanan şebeleye zekanın ne olduğunu gösteriyoruz. Ferdi, Karlos, siz bir hastane odası ayarlıyorsunuz ama hastanede değil.
Nasıl yani? Nerede?
Orasını siz bulacaksınız. Siz minibüsü alın. Bahadır sen benle gel, bir ilaç deposuna gidip malzeme alacağız. Hadi.
Yalnız akşam Ceyhunlar yemeğe geliyor. Ne olur kimse unutmasın.
Unutmayız zeka küpüm, unutmayız merak etme. Akşam var ya, onun surata yakın kesin ben ne yapıyorum ona bak.
Ya oğlum ne böyle sen sabahtan beri gizemli gizemli konuşuyorsun?
Ya bu hayat bizden her şeyimizi çaldı kuzen. Bari şiirimizi çaldırmayalım.
Yani oğlum benden fazla taktım mevzuyu ya. Boş ver.
Onun mark olduğu yerde etiketi ben koyarım. Tabii herhangi bir saygısızlık etmeden abi.
Ne çeviriyor oğlum bunlar?
Erol, ne haber?
Sağ olun komiserim, sağlığınıza duacıyız.
Eyvallah. Ya bir ara benim odaya uğrasana. Seninle bir şey görüşeceğim.
Emredersiniz komiserim.
Özel ha.
Komiserim hoş geldin.
Günaydın Esra. Çok şık olmuşsun bugün.
<laughs> Teşekkürler.
Ne var ne yok?
Bugün hareketli.
Öyle mi? Hadi söyle de çaylasınlar bizi madem.
Ceyhun komiserin odasına iki çay söylesene.
Evet, dinlemedeyiz.
Kavacık'ta bir depoyu soymuşlar. Güvenlik kameralarından eşkallerini belirledik. Ekipler peşinde.
Evet.
Küçük suda eve giren hırsızı yakaladık.
Kimmiş?
Damat.
Şaka.
İfadesini aldım. Kaynanamla karım bir oldular. Düğünde takılan altınları vermiyorlardı. Çaldıysam kendi altınımı çaldım diyor.
<laughs> İdolümdür.
Esteban dosyasıyla ilgili güvenlik görevlisini çağırdık sorgu için. İçeride bekliyor.
Tamam güzel. Ben sorguya gidiyorum. Ressam da gelsin söyle tamam mı?
Tamam.
Bari bu akşam erken çıkalım.
Aa, evet ya. Geçen gece geç oldu yemedik. Akşam sizin şu komşuların Çin restoranında mı yesek yemek?
Ya yiyemeyiz çünkü bu akşam annemle biz onlara gideceğiz yemeğe.
İyi işte ben de geleyim.
Kızım lokantaya değil eve gideceğiz. Hani yanlışlıkla baskın yaptığımız yer var ya, hatalı ihbar yüzünden.
Anladım. Deryalara yani.
E deryalara yani.
Önce o gece nöbetçi olduğunu sakladın. Neden korkuyorsun lan sen?
Mehmetciğim, şimdi biz bir haftadır seni buraya çağırıyoruz. Değil mi? Peki Mehmet, bir haftadır neden gelinmiyor Mehmet? Ha? Neden? Bak, ben konuşurken benim yüzüme bak ama, tamam mı? Ne olur. Ben çok çok sinirli bir adamımdır ben, tamam mı? Tamam.
Tamam komiserim.
Tamam, aferin. Şimdi bizim arkadaşlara o gece kulübeden yarım saat ayrıldım demişsin. Ne yaptık o yarım saatte Mehmetciğim?
Kapı, kapı.
Kapı kapı aç kapı.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ya abi be.
Esteban'ın arkadaşlarından birisi arabamdan ses çıkıyor. Bir bakar mısın dedi. Ben bakamam, görevdeyim dedim. Rica edeceğim kardeş dedi. Ben de kırmadım.
Adam seni yarım saat gezdirdi. O sırada tabii kameraların da icabına baktılar. Sen de bunu mal gibi yedin değil mi?
Nereden bileyim komiserim hırsız olduklarını?
Ben komiser değilim, komiser olan o. Rütbeden de anladığın yok. Ne biçim güvenlik görevlisisin anlamadım ki.
Esra bitti mi?
Pardon.
Şimdi Mehmetciğim, seni o gün arabasını alan adamın robot resmini çizdireceksin. Tamam? O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi o güzel kafamızı topluyoruz, tamam mı? Konsantre oluyoruz, tamam?
Komiserim böldüm kusura bakmayın. Ressamın işi çıkmış. Ancak yarın gelebilirim diyor.
O zaman Mehmet Bey'e bir akşam tam pansiyon. Yarın halledeceğime bakarız.
Hadi bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?